Merhabalar. Uzaktaki adam. Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda çok farklı bir challenge'la karşınızdayım. Karşınızda ve karşınızdayım biraz saçma oldu. Evet, başlangıcı yine her zamanki gibi yapamadım. Yani bu klasik benim, bu da benim şeklim ama. Her neyse. Bugün yapacağımız asıl hedef cross'suz yirmi kill almak olacak. Ölüm oyun, ölüm kalım savaşında cross'suz oynayacağız ve yirmi kill almaya çalışacağız. Yapabilirsek tabii ki de zorlayabildiğimiz kadar tryhard oynayacağız. Biraz sizin için eğitim yaptım ki oyunu güzel bir şekilde oynayayım diye, sıfır iki de vurmayayım diye. Cross'suz azıcık oynadım. Şimdi o zaman yavaştan videomuza geçelim. Evet, oyunu bulduğuna göre let's go. Şimdi alıştırmada birazcık şey yapacağız. Birkaç daha ısınalım cross'suz oynamaya. <laughs> Çünkü bu challenge bayağı bir zor olacak. O sırada hemen şunları kapatayım yandan. Bunları görmeyin. Nerede o?
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Tamam. Hayır hayır dostum. Şşş. Hayır hayır. Fuck! Ne vuruyorsun lan? Tamam. <laughs> Cross'suz tutturması çok zor. Oy. Çözmüşüz bu işi. Lan lan. Balta var lan elimde. Şşt, şşt. Oh. Ayak sesi duydum. Isınmada ufaktan bir ısınalım şöyle. Düt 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 yapalım.
Sprey de güzel oluyor ha. Şey diyeyim ki. Bir dakika. Tüt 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 tüt. Ha, öyle olur chat. Tamam. Yat oğlum aşağı. Ne oluyor lan, arkamdaymış. <clears throat> Gel lan buraya.
Başlıyor, hadi bakalım. yirmi kill alabilecek miyiz chat?
Tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz. Savaş. Siz fazla düşünmeyin.
Chat ne ya, YouTube.
O benim
yirmi kill alabilecek miyiz bakalım. Burada adam var. Gel. Enayi. Enayi freaking. Şap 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 diye koşalım şöyle. Yat oğlum aşağı. Yok, soldan ses duydum. Abi cross yirmi kill alabilecek miyiz acaba ya? Challenge'ımız yirmi kill almak. Bakalım başarabilecek miyiz? Bu kadar insanın içinden.
Ateş sesi duydum sanki. Fiçuf yaptı bir şey ama. Adam yok lan haritada. Abi ben de savaşmak istiyorum da. Merhabalar. Yat aşağı oğlum.
İşi bitti.
Tamam. Tamam. Oyun bende yazmış. Hele tipe bak. Oğlum cross'suz alacağım lan seni. Bekle lan. Oğlum görmüyorum ki. Azıcık görebilsem şey. Ucundan bir tükür... Ekrana tükürsem mi lan? Ay sağ tık açtım pardon. Refleks olmuş uzak olunca. Sağ tık. Çünkü bende miyop olduğu için o kadar uzaktaki adamları istesem de göremiyorum. Lan arkadan geldi. Kaç kişi bulduk? altı. Ses duydum. Şşt, dayı. Lan oğlum. <laughs> Çok zor oldu. Onu tarasam oraya hiç gitmezdi zaten ya. Ondan tek tek denedim de tek tekin eğimini tutturana kadar. Aa merhaba. Yat oğlum aşağı. sekiz kill'i alabildik güzel bir şekilde. Oy! Ay chat. Gördünüz mü E S'yi? Oy. Ben cross'suz daha iyi oynuyorum galiba. Anlamadım ki. Solda. Güzel. Bir hit attım öldü güzel. Fazla efor sarf etmeme gerek kalmadı. İp sesi duydum soldan. Yat oğlum aşağı. Yat oğlum aşağı. on üç kill.
Biri gitti.
Helal lan bana. Ayak sesi var da nerede var? Buradan geçti. Nerede lan can? Aa siktir, can gitti. Mantığını anladım. Sabit bir köşeye bakıyorum mesela. Tam şu ortaya ateş edeceğim ya bak. Gözümü hiç hizasını kaçırmıyorum ortadan. O kendi gözümde eğimimini koyuyorum. O nasıl bir anlaşılış tarzı ama işte yani. Ya benim tam göz hizamda şu an eğimim. Tam şurada bak. Tam şu. Şu main'in ortasında. Nasılsa sabit yeri değişmiyor mouse. <laughs> O da vuramıyor ama o da cross'suz oynuyor sanki pezevenk. Taradığımda da gitmiyor. Aha.
Dayı çıksana dayı. Dayı kaçtı gitti. Dayı ne mal adamsın ya. O on yedi kill'deyiz o sırada. Birinci bile olabiliriz ha chat. Dur bakalım. Biraz odak oynayayım, birinci de olabiliriz. Cross'suz birinci olsam ne efsane olur ha. Bir şey diyeyim mi? Öp. Lan mal ne yapıyorsun? Spreyimi biliyorum şu an. Hadi çık. Lütfen buradan çık. Sikeceğim. <laughs> Çıkar mısın kardeşim? Lan ne mal adamsın. Neden ölmüyorsun? Dude, what the fuck. Sprey atmayacağım. Sprey atmayacağım. Tamam. Ba- Çok uzak mesafe sprey atmayacağım. Adam akıllı. Oy. Sprey atmayacağım dedim de o da yani sprey atılacak ya dedi chat. İstemsiz bir sprey kayıyor ya. Tüt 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 tüt. Ananı avradını. Şu an amacımıza ulaştık. Şimdi birinciye oynayacağız bu arada. Yat oğlum aşağı. Oturuyor eğim koyuyor ya. Vay vatan haini seni. Keşke, keşke eğimimi hiç bozmasaydım. Adam zaten ateş ettiğim yere geldi. <clears throat> Gel lan buraya. Yav. Bir cross açsam birinciyim. Merhabalar.
On öldürme kaldı.
Merhabalar. Merhabalar. Üzdü. Dayı. Gel gel. Anla ki anla ki. yirmi üç kill. Hey, yirmi kill amacımıza ulaştık en azından.
Değişken silindi. Beş öldürme kaldı.
Yav. Şurada. Bir.
Chat. Yani ben sürekli yayın açıyorum ya. O sırada arkadaşlar Twitch'te yayınlarımız oluyor düzenli olarak. Twitch T V by Teckraww takip ederseniz çok mutlu olun. Her gün düzenli olarak yayın açıyorum nereden bakarsanız. Bakın.
Bir öldürme kaldı.
Her gün düzenli yayınlarımız oluyor. Sizi yayınlarımıza bekliyorum efendim. Evet. Amacımıza, challenge'ımıza ulaştık. yirmi altı kill'le cross'suz abazalara karşı güzel bir matchup oldu. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Amacıma ulaştım. Cross'suz yirmi kill'in üstünde vuracağım dedim ve yirmi altı vurdum. Tertemiz. Hepinizi seyrettiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bye bye.